Kur'an-ı Kerim'de tilka rusulü fazlanna ba'da ma'la ba'din diyor. Peygamberlerin bir kısmını bir kısmından farklı kıldık diyor. Bizim geleneksel tercümelerde, mahallerde işte peygamberlerin bir kısmını diyenlerinden üstün kıldık, takdir ettik yani üstün kıldık şeklinde çeviri yapılıyor ki bu doğru değil. Kur'an-ı Kerim'de takdir etmek farklı kılmak demektir. Yoksa birinin diğerinden üstün kılmak değildir. Evet, bütün peygamberler e, her birinin diğerinden farklı olduğu bir yanı vardır. Yani her bir peygamberin diğerlerinden ayrıştığı, farklı olduğu, temayüz ettiği bir yönü vardır, bir yanı vardır. O yönden peygamberler birbirlerinden farklıdır. Yoksa Allah-u Teala peygamberleri birbirlerinden niye üstün yapsın? Hepsini Allah-u Teala seçmiş, hepsi onları görevlendirmiş, onları güvenmiş. Dediğim gibi hepsinin hidayet olduğunu söylemiş, onlara vurmamızı istemiş. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın yanmalar arasında ayrım yapması söz konusu değildir. Ha nedir? Yanmalarının diğerlerinden, yani diyelim Hz. İsa işte mucize olarak ölüleri diriltiyordu. Doğuştan gözü olmayanların görmelerini sağlıyordu. Hz. Musa işte asasını atıyordu. Ondan sonra denizi yarıyordu vesaire. Öbür Hazreti Salih'i de vesaire aciz bırakıyordu. Bu Hazreti İbrahim ateş yakmıyordu. İşte Hazreti Muhammed de getirdi Kur'an mucizesini ve bütün dünya yemeden okumuştur. O yönüyle son bir olması, mucizesinin harcı olması, evrensel olması yönüyle diğerlerinden farklıdır. Yoksa peygamberleri dediğim gibi yarıştırmak, birini mutlaka şampiyon yapmak, buna çıkarmak söz konusu değildir.